Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuza da hoş geldiniz. Bugün Eva'ya kilo aldıran beslenme, kilo aldıracağı, kilo alabileceği bir beslenme şekli, daha doğrusu bir besin yapacağım. Eva da şurada ot yiyor. Şimdi nasıl yapacağımı size söyleyeyim. Şimdi süt var, görüyorsunuz. Sütün içine birazcık su karıştırın. Neden diye soracaksınız. Eva daha yavru. Ya daha 5 aylık. Saf süt verirseniz ishale yakalanır. İshal kanlı ishal olur. Sonra işin içinden çıkamazsanız hayvanı kaybedersiniz arkadaşlar. Şimdi sütü böyle koyayım. Neden abi burada besliyorsun diyeceksiniz. Neden evden besleyip atmıyorsun? Şimdi arkadaşlar Eva açık havayı çok seviyor. Ben de seviyorum. Hem burada besleyince daha bir güzel oluyor. İşte böyle evde ekmek vardı. Onu getirdim. Böyle birazcık atacağım içine. Biraz atayım. Bu ekmekler karbonhidrattır. Kilo aldıracak ona. Da Eva sabahtandır ot yiyor. İnşallah karnı doymaz. Eva ne yapıyorsun kızım? Geçen yine böyle çayıra bayıra soktum bunu. Şu aşağıdaki dereye iniyor. Doğru düzgün çıkartamıyor. Şuraya bir iniyor arkadaşlar, çıkartamıyor. Çok seviyor orayı. İnci ile de eğitim videosu atacağım arkadaşlar. Demiştim bir ara işte İnci ile eğitim videosu gelecek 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 diye. Atacağım arkadaşlar. Sabırlı olun. Lan Eva bir şey kustu. Ciddi Eva'yı çeksene, Eva bir şey kusuyor bak. Eva bir şey kusuyor. Dur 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 dur. Ne kusuyor? Çok fazla ot yedin geri zekalı. Of of. Aptal. Ne kustun sen ya? Of of. Gel gel bırak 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 o kusun, gel bırak bırak. Gel bırak o kusun ya. Çok fazla ot yiyince de böyle olur işte. Bak kafalı. Çok fazla ot yedi arkadaşlar ya. Çok fazla ot yedi. Sabahtandır ot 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 yiyor. Vallahi bu gidişle mideyi bozar bu. Ondan sonra bir tane yumurta var. İşte kırılmasın diye çantanın kenarına koydum. Şimdi bu ona hem kilo aldırtır. Aferin, böcek var burada. Lan çubuk yok mu? Şunu alayım. Çık lan şuradan. Çık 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 çık. Çıkar. İşte bunu nasıl kıracağız ya? Hah, kırdım. İşte arkadaşlar hem protein sağlar bu ona, hem de karbonhidrattır. Şimdi bu kabukları Eva'ya vereyim. Eva yer bunları.
Kızım. Eva. Eva bunu. Eva bunu. Eva bunları Eva. Kabukları verin arkadaşlar. Yesin kabukları. Eva kabukları. Arkadaşlar. Burada bir tane çubuk vardı biraz önceki çubuk. Bununla çırpın. Güzelce ne çırpın. Bu hem ona kuvvet verir. Hem proteindir, hem karbonhidrattır. Hem hayvanın gelişmesi için katkı da sağlar arkadaşlar. Eva. Ya kızım lan çubuğu ananı ya. Heh. Şimdi bunu hayvanın önüne koyacağım. Eva. Kızım. Durun bir arkadaşlar. Bir şey daha yapayım. Gördü ya şerefsiz, gördü ya. Şunu vereyim, bununla oynasın, git kızım. Bununla oyna, bununla oyna, git git. Git onunla oyna, git. Ay ay. Sucuk ekleyecektim, ekleyemedim ya. Otur. Bekle. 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 Bakın arkadaşlar. Eğitim verince katkısını görüyorsunuz. Bekle kızım, bekle. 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 Kızım. Kız. Abi bir tane sucuk al. Abi bir tane sucuk al. Ona dalmışken ben de ekleyeyim böyle bir iki üç tane. Gel. Hayır bekle. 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 Otur. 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 Hayvan. Acıkmış iti oğlu ya. Neyse. Yesin. Yesin bunu, yesin. Arkadaşlar araba sayısı çoğaldı ya. Bu nedir? Millet zina teşvik etmiş kendilerini. Bunlar da var. Araba. Arkadaki gitti bakın. Bakın gidiyor. Neyse ben neyse boş. Çekmem. Ramazan ayı ya, yapmayın böyle şeyler. Bitirdi ya. Eva burayı da yakın. Oğlum öküz gibi acıkmışsın lan. Arkadaşlar bu ona hem güzel bir kilo sağlar. Hem de ya gelişir. Kasları gelişir. Oho. Gel kızım, gel kızım, gel. Gel kızım. Hı. Bitirdi ya. Hayvana bak. Bitirdi.
Gördünüz arkadaşlar. Böyle. İçeride hayvan. Dediğim gibi arkadaşlar, siz bunu böyle yapın. Hayvan kilo alır bak. Bak şimdi de ot yiyor ya. Böyle. Ya kızım ya, daha dün yıkadık seni ya. Bu ne tozlanmış ya. Hayvanı böyle dışarı çıkartmanız iyi olur arkadaşlar. Hayvanınızı her zaman dışarı çıkarın, gezsin. Özellikle böyle yerlere çıkar. Kene mene bulaşır diye korkmayın arkadaşlar. Kene bulaşır, veterinere götürüp çıkartırsınız. Ya bakın yani ne kadar güzel bir ortam yani. Karnı doydu ya. Davul gibi oldu karnı ya. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzda izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize de iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.